Hepinize selamlar. Her kafanın buluşma noktası Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce duyurusunu yaptığım D L S yirmi bir kariyerine başlıyoruz. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Takım adı, takımımızın adı Kartol Spor. Kartol'un ne olduğunu bilenler kendilerini yorumlara belirtsin. Bakalım kaç kişi Kartol'u biliyor. Menajerimiz, evet, şuna bir bakalım. Yok. Şu adam daha iyi. Mi? Evet, Kadir. Çünkü benim adım da Kadir. Devam ediyoruz. Gelen oyuncular, evet. Evet, sanırsam ben Paul Pogba'yı alacağım. Gabriel Jesus da fena değilmiş. Evet, ben Paul Pogba'yı alıyorum. Takıma hayırlı uğurlu olsun diyerek imza alıyoruz. Daha sonra diyelim, tamam diyelim. Sezon pasımızı alalım. Transferlere baktık. Kötü, yani o kadar da iyi değillermiş. Takımımıza bakalım. Bir oyuncuları tanımaya çalışalım. Forvet'te Leder Lovely ikilisi. Sol kanat Yoka. Orta sahada Sheehan Pogba ikilisi. Sağ kanat Horgan. Sağ bek Teis. Defansta Anthony ve Paul ikilisi. Ve sol bek Jeff. Kalede de Hugo var. Devam edelim. Koçlarımız var. Onları kullanalım. Evet. Hargan yükseldi. Fena değil. Olsun. Oyundaki evet. Şimdi kondisyon koçumuzu kullanalım. Shin yükseldi. Evet. Hadi at, olmadı. altmış üç olmadı. Neyse. Devam edelim. Sorun değil. Kalecilik. Evet. Morküs'ün yükselmesi iyi oldu. Şimdi maça giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten ilk maçımıza başlıyoruz.
Lovely başladı. Pogba, Shin, Taze. Şimdi Pogba Yoka'ya doğru. Evet, Yoka aldı o topu. Yoka ilerliyor. Yoka içeriye açtı ortasını. Leyder, Leyder. Gol, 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 gol. Harikasın Leyder. Ben bir an gol değil zannettim. Top dışarıda zannettim. Çok harika bir vuruş. Golü ilk dakikalardan bulmamız takım moralini bayağı iyi yaptı. Şimdi Leyder Yoka aldı. Leyder Leyder ilerliyor. Leyder Yoka'ya. Yoka orada Pogba düşüncesi vardı ama kaptırdı. Şimdi devam edelim. Uzaklaştırdılar topu. Harikasın. Lolli. Lolli. Vuruşunu yaptı. Lolli. Olmadı. Lolli. Tez indirdi. Kötü bir indirişti. Shin. Verdi pasını. Leyder. Olmadı. Şimdi devam ediyoruz. Hard. Ah be. Evet, taç atışımız var. Harika. Ha ah be. Saymak taç oldu. Şimdi tekrar bir taç atışı. Horgan. Uzun top. Leyder'a. Le Lolli. Lolli. Güzel hareket Lolli'den. Lolli. Lolli ilerliyor. Lolli. Verdi pasını ve ha olmadı. Ah be. Paul Pogba şimdi. Açılan orta kaleye doğru. Tez. Al hadi teyzim. Şimdi O'Connor. Shin. Verdi pasını. Lolli'ye. Lolli verdi Leyder. Leyder şutunu çekti. Şutunu çekti. Korner. Korner. Bayağı sert bir vuruştu. Devam edelim. Açılan orta. Leyder indirdi. Leyder olmadı. Serbest vuruş mu?
Adam yıkılmak için bahane arıyormuş hoca. Vay, güzel pas. Şimdi Lel Lolli, Lolli vuruşunu yaptı. Lolli korner. Pogba açtı ortasını. Olmadı. Şimdi vur, vur. Harika bir gol. Harika bir gol. Danny Loader. İlk yarı bitti. Takım yönetimi diyelim. Bir değişiklik yapalım. Şimdi değişsin. Paul Pogba değişsin. Forvet'e de Andre'yi alalım. Ve devam edelim. Ahmın Persson. Bastır oğlum. Harika. Olsun. Biz alırız o topu. Güzel. Devam et. Bas, bırakma. Andrea. Hadi oğlum Andrea. Hadi. Aferin sana. Ahmın Persson. Şimdi Lolli'ye. Lolli. Harikasın. Kay. Ah be. Lolli offside. Lolli offside'de kalma. Devam edelim. Huntington. Fena bir faul. Bir gol gelir mi? Gelmedi. Zaten çok uzak bir mesafeydi. Muhtar. Şimdi Lolli. Lolli verdi pasını. Andrea. Ahmın Persson. Lolli verdi pasını şimdi. Hargın, Hargın, Hargın koş be. Bu hatayı yapmayacaktın. Hargın hadi hareketten biraz. Oo, faul.
Güzel kayarak müdahale. Keşke devamı gelse. Harika. Buna da kay. Buna da kay. Gol. Ah be. Ah be. Pogba'nın eksikliği var. Yani takım onu belli ediyor. Oyuncularımız çok yorgun. Devam edelim. Anthony, Paul, Şef, Jordan. İkinci maçımıza giriyoruz. Devam edelim. Lolli, Pogba, Jordan. Evet, tekrar Lolli. Bırakma Lolli. Bırakma. Olmadı. Paul. Hadi Paul Pogba. Bastır. Aferin. Şimdi Jordan. Verdi pasını Lolli. Lolli orada. Devam et oğlum. Hadi. Aç ortanı. Leider'a gelmedi. Şimdi güzel müdahale. Paul Pogba. Lolli. Offside. Lolli offside'de kalma be çocuğum. Devam edelim. Ahman Persson Leider'a bıraktı. Lolli. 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 Harikasın Lolli. Güzel. Kırmızı kart. on kişiler artık. Olmadı be Pogba. Koş Lolli. Aferin Lolli. Çok kişiyle geliyor Kartalspor. Verdi pasını. Leder, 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 Leder. Ah be. Boş bir gol pozisyonu kaçırdık.
Abi böyle de olmaz. Böyle olmaz. Takım böyle olmaz. Toparlan. Devam edelim. Koş Lolli. Hadi Lolli. Hadi Lolli. Bir golcüye ihtiyacımız var arkadaşlar. Böyle olmaz. Paul Pogba. Şimdi Shin. Shin vuruşunu yaptı. Shin korner. Paul Pogba açtı ortasını. Shin vuruşunu yaptı. Shin! Abi arkadaşlar böyle olmaz. Çok düşük oynuyorsunuz. Hadi hadi. Evet, aferin. Paul Pogba verdi Leder'a. Leder güzel çekti. Lolli verdi Paul Pogba. Şimdi Paul Pogba ilerliyor. Paul Pogba herkesi madara etti. Şutunu çekti. Olmadı. Olmadı. Paul Pogba! Paul Pogba! Harikasın be aslanım. Aslanım Paul Pogba. O nasıl goldür be? Aslanım benim. Harikasın Paul Pogba. İlk yarıya Paul Pogba'nın son dakikada attığı voleyle önde giriyoruz. Şimdi devam edelim. Lolli'ni e, Leder'ın yerine Andrea'ya alalım. Ve devam edelim. Pogba'nın son ilk yarının sonunda attığı gol takımı gerçekten direnç yani ateşledi. Ah be! Hadi Paul Pogba. Güzel bir gol. Orta. Shin indirdi. Shin! Vur! Hadi be! Evet. Ahmın Persson. Açtı ortasını. Leder, Leder. Ah, yapma bunu.
Ahmun Persun. Vur. Gol mü? Değil ya. Kaleci çok çabuk kalesine geçti. Zaten geçse, geçmeseydi de kaleyi tutmamıştı. Şimdi Jordan bıraktı. O'Connor. Lolli. Lolli ilerliyor. Lolli. Kaleciyle karşı karşıya. Takım arkadaşına bıraktı. Andrea! Andrea! Bazen pas atmak da iyidir dedi ve takım arkadaşı Andrea'ya bıraktı Lolli. Şimdi Andrea Lolli'ye verdi. Lolli ilerliyor. Lolli. Lolli ilerliyor. Lolli Pogba'ya bıraktı. Paul Pogba kaleye baktı. Şutunu çekti. Paul Pogba. Devam edelim. Shin indirdi. Olmadı. Hakeme takıldı Paul Pogba. Offside Andrea. Şimdi O'Connor verdi pasını. Paul Pogba. Shin. Shin ilerliyor. Shin. Aferin. Lolli. Lolli. Şimdi Chun-Hee bir şey. Artık verdi pasını. Shin. Shin. O da verdi pasını. Paul Pogba vuruşunu yaptı. Paul Pogba! Biraz daha yavaş vursaydı kaleyi tutma ihtimali daha yüksek ve gol olabilirdi. O'Connor Lolli'ye indirdi. Offside'de kalma Lolli. Durmayın. Andrea ilerliyor. Andrea. Andrea ilerliyor. Andrea gidiyor. Evet, Andrea. Harikasın Andrea. Andrea. Verdi pasını. Lolli, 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 Lolli. Ya Lolli. Harikasınız be çocuklar. İzleyicileri şenlendirdiniz. Aferin size. Andrea'ya pas atmıştı Lolli. Andrea da bunu karşılıksız komadı. Evet, devam ediyoruz. doksan artı üç son dakikalardayız. O'Connor ileriye verdi. Lolli ve maç bitti. Kartalspor üç, Villain sıfır.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz transferleri yorumlara belirtebilirsiniz. Ve kadroda hangi oyuncuları görmek istiyorsanız bunları da yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla Kafa kanalında kalınız. İyi günler dileğimle.